Vodafone FreeZone Şampiyonluk Ligi'nde 5. haftayı da geride bıraktık. Haftanın en iyi hareketleri Playerbros ile sizlerle. Herkes hazırsa başlıyoruz.
Grey'nin bu arada ultisini bozdu yanılmıyorsam, bilmiyorum ulti tamamlandı mı? Canların bu kadar fazla olması imkansız, ulti tamamlanmış olsa.
Gidiyorlar.
Şimdi Holy Phoenix hasar vermeye başlıyor yavaş yavaş. Arka taraftan Alper'de savaşı başlatan Fenerbahçe oldu burada.
Move!
Hem Sanguan hem Nagna aynı anda düşüyor, düzeltiyorum. Oli aynı anda düşüyor. Japonya da içeride yalnız iki kişiyi düşüren 1907 Fenerbahçe. Baron'u bitmiş olsa da bakalım burada inhibitörü alabilecek mi?
İki tane kuşatma minyonu varken en azından bir zorlamak istiyorlar.
Alabilecek.
Şu anda kule altı yapması hata mı olur peki Rayo'nun?
Ha, bence hata olur. Kule altı biraz riskli. Hatta HVA kovalıyor.
Oh. HVA kovalıyor orada köfte.
Nasıl koşuyor, nasıl koşuyor?
Hızlı bir şekilde rakibinin üzerine doğru gitti. Damlara da kaldı. Bu arada boşa gitti orada ölümden beter.
Aa!
Şimdi Starscreen yan taraftan geliyor. Köfte düştü bu noktada. Cannon'dan güzel bir ulti attı.
Armut!
Harika bir ulti. Syndra ve Eliwood alt koridoru paket olarak gitti adeta Armut'a.
Gitmeyebiliyor. Çok büyük bir tehdit haline dönüşebilir. Hios yine Scar'dan düşmüş.
Evet, yeniden gelecek ama
Ve bir kez daha tutan bir combo var. 6. seviye bu arada Fabulous. Yan Scar geri geldi. Tam vaktinde geldi Scar.
son anda geldi.
Normalde.
Son anda geldi.
<laughs> İnanılmaz.
Tristana toplanmış olması büyük kayıp olabilir. Bundan sonra yapmaları gereken şey o yetenek atışlarını tamamen tutturmak.
Medli geldi, ultisini kullandı. Husky Rider'ın başı dertte. Zergsting'in de aynı şekilde Husky Rider oradan çıkabilecek mi? Husky Rider oradan çıkış yok. Skor geldi. Husky Rider'ın ışık geçişi yok muydu ama şimdi Raid Boss Flaxish geliyor.
Bir noktadan sonra ulaşabilme fırsatı yakalayamadı. Böyle bir durumda da nişancınız ciddi fark yaratabiliyor. Veya dürtecek şeyler varsa.
Evet, şu anda Beşiktaş taraftarını görüyoruz ekranlarda. Derbiye ciddi hazırlık var espor sahnesinde.
Çıkarıyor burada, tekrardan izliyoruz. Crystal vakit kazanmaya çalışıyor burada. Ve aslında bayağı da vakit kazanıyor. Yani burada Zvairu'yu buraya çekmesiyle birlikte ne oluyor? Backlund arka safhada Zvairu'yu bulmayı başarıyor. Hop hemen bir sıçra daha ve <laughs> Backlund 3 tane geldi.
Miyiz acaba? Backlund yan tarafta kendi pozisyon arıyor. Sion ultisi kullanıldı. Taiki yakalandı orada.
Hayvan yakalandı.
Bu arada çok hızlı düştü ama harika bir oyun Crystal'dan.
Crystal!
Muhteşem bir vücut darbesi sıçra kombosu. 3 kişiyi yakalayınca bu 4 skor anlamına geldi ve Nicole Senpai 3'te 3 yaptı.
Ruin zor durumda kalacak. Hemen üzerine bitkinlik geldi burada dizginsiz büyük kitabından gelen. Arka taraftan bir de Karthus ultisi geliyor. Bakalım Ruin burada hayatta kalıp savaşmaya devam edebilecek mi? Evet, bunun cevabı. Burada şimdi Starscreen'i yakaladı.
Çılgın!
Son vuruş gelir mi?
Ne yapıyorsun?
Yandan da Japone geliyor şimdi. Algos'u katletmeyi başardılar. Starscreen buradan uzaklaşacak gibi duruyor ama.
İki tane takım savaşı da bu maçın aslında hikayesi oldu.
Jinx asla devreye giremedi. Sivir çok daha etkili oldu diyebiliriz. Evet, destek pozisyondaydı ama rakibin hani
Üzerinde 4 kişi var şu anda. Ruin'in bunlardan etkilenmediğini biliyoruz zaten. Onun için gıdıklama gibi bunlar ve arka tarafta Appen düşüyor. Kirey ultisi geldi. Hades girdi içeri. 2'de 2, 3'te 3, 4'te 4. Son skor gelecek mi?
geliyor mu?
5'te 5'e gidiyor burada.
Geliyor mu?
Penta'ya gidiyor Hades. Son bir hasara ihtiyacı var ama sıçrası yok.
5'te 5 mi? 5'te 5 mi?
Sıçrası olmadığı için yakalayamadı. Burada şimdi Bolulu durdurmaya çalışıyor.
Gelecek galiba. Gelecek, gelecek, gelecek.
Hades son vuruş istiyor.
Son bir vuruş.
Bolulu tanklamaya devam ediyor. Hades hiç topu gelecek mi?
Ve 5'te 5.
Evet! 5'te 5!
Örümcekleri kullandı.
Oo, bu arada Pedal tek yedi.
Şimdi arkada Taiki yakalanacak. Taiki'nin başı dertte olabilir. Nunu da ultisini kullanıyor. Şimdi Tolerant takım arkadaşını kurtarmak için içeri girdi. Ve kurtarmayı başarmış olabilir. Şimdi takip sırası yalnız Galatasaray'da. Çünkü arkaya Eko geldi. Kled de katılacak bu savaşa.
Wow!
Frozen düşecek mi? Frozen arka tarafta bu arada hayatta. Orada Zill'in takım arkadaşını kurtardı. Diğer tarafta Pub'ın üzerine gitmeye karar verdiler. Pub şimdi yukarı doğru gidecek mi? Mükemmel bir afet geldi.
Oo! İnanılmaz!
İnanılmaz bir afet geldi Pub'dan.
İnanılmaz!
Pub tek başına takım savaşını kazandıran hamleyi yapmış olabilir.
3'te 3. 4'te 4. 4'te 4 geliyor mu?
5'te 5 mi geliyor?
Geliyor mu?
Jinx'ten son vuruş 5'te 5!
Son 5'te 5!